Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Baloncux -Tv kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben kara kalem çalışmalarımı çekmiştim. Çok uzun olmasın diye yarıda bölmüştüm. Şimdi de Kawaii kızlarımı söyleyeceğim, göstereceğim size çizdiklerimi. Size bir duyurum olacak. Biz bu videodan sonra size bir sürpriz yapacağız kardeşimle birlikte. İki tane süper kahramanımız var. Bir tane süper kahramanı ben çizeceğim. Bir tane süper kahramanı da kardeşim çizecek. Bu videodan sonra onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi isterseniz başlayalım. Bu arada bunların hepsini ben çizdim arkadaşlar. Çizim olarak da gelecek zaten, size göstereceğim. Bunlar Kawaii kız. En beğendiğiniz hangisi ise onları yorumlara yazmayı unutmayın. Bu şekilde var bir tane de. Kawaii kız çizmeye başladığımda ilk bunu çizmiştim arkadaşlar ve en güzeli de sanırım bu oldu. Ben bunu da çok beğendim. Bu şekilde bu da. Bu da çok güzel oldu bence. Burada da Esrarengiz Kasaba'daki Mabel var. Ben bu karakteri çok sevdiğim için bunu çizmek istedim. Bunu da çizdim. Bence bu da çok güzel oldu. Evet. Burada da iki tane Kawaii kızımız var. Bence bunlar da çok güzel oldu. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Burada da çok güzel bir Kawaii kızımız var. Bunun saçları çok acayip oldu ama bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Burada tekrar bir Esrarengiz Kasaba karakteri var. Bu da Pacifica. Ben bu karakteri de çok sevdiğim için bunu da çizdim. Burada da bir tane melek var arkadaşlar. Bence bu da çok güzel oldu. Ve sanırım en son ben bunu çizmiştim. Bu da çok güzel oldu. Bu şekilde böyle kızım var. Bu da çok güzel oldu bence. Bu da bu şekilde. Bunun saçları renkli. Bu da çok güzel oldu. Evet, şimdi son resmime geçeceğim. Bu da son resmim. Ve aralarında en sevdiğim de bu. Burada bir tane lol bebek var. Balerin lol bebek. Burada Kawaii Cupcake var. Burada da Kawaii Nutella var. Burada da Kawaii kız var. Bence çok güzel oldu. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma konuşamadım arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.